Alo.
Alo? Kim? Ha, Kadir abi, alamadım sesini, kusura bakma abi. Buyur abi.
Zahit. Yakındaysan atla gel diyecektim ya.
Neredesin ki sen?
Ha ben evdeyim.
Abi bak yenge gelirse arıza koymasın sonra.
Ya amma konuştun lan ya. Geliyor musun gelmiyor musun oğlum? Hadi bekliyorum.
Amirim.
Merhaba. Onur.
Bir saniye.
Tabii tabii.
Efendim Rıza Baba.
Şu babanla ilgili mesele. Başımız kalabalıktı, soramadım. Var mı bir sıkıntı?
Yok amirim. Buldu bizi, görüştük.
İyi. Getir buraya, biz de tanışalım ha.
Buraya mı?
Tabii.
Vallahi bilemedim amirim.
Neden? Tatsız bir durum mu var?
Daha ben alışamadım babamın olması fikrine Rıza Baba. Mesela sen daha çok babalık ettin bize. Anlatabildim mi bilmiyorum.
Anlıyorum. Ama pek hak vermiyorum. Bak, geç de olsa bulmuşsun babanı. Babansa baban. Düşman olmaya, uzak durmaya gerek yok. Ben zaten buradayım. Ama gerçek babanı tanımak, onunla yakın olmak her zaman daha kıymetlidir evlat.
Haklısın Rıza Baba.
Hadi.
Anladım. Tamam. Sağ olun. Sağ olun.
Ne olmuş?
Kadir'i salmış hakim.
Ne yapacağız şimdi baba?
Merak etme. Korkmuştur artık iyice. Bulaşamaz artık kızım.
Ah sen bilmezsin baba bunu. Daha beter olmuştur şimdi.
Yatırdın mı çocukları?
Uyudular bile, yorulmuşlar.
Sen de yoruldun. Git yat hadi sen de.
Sen?
Birazdan yatarım ben de.
Tamam.
Şş, yazıyorum hesabını ona göre.
Yaz amına koyayım, yaz, yaz, yaz.
<laughs> Ya bu arada var ya, yengeleri nereye gönderdin? Çocuklar falan nerede?
Kayınpedere kaçmışlardır. Nerede olacak kansızlar?
Doğru vallahi. Neyse. Hadi biz kaçalım çocuklar. Hadi indir bakalım parayı.
Ya bana bak, sen şu eve bir baksana şöyle. Ne istersen al götür.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum para mara yok işte. Bak işte eve, neyi beğeniyorsan al.
Nasıl yok amına koyayım?
Yok işte oğlum, yok para yok.
Acizi miyim lan ben?
Niye lan? Beğenmedin mi? Beğenmedin mi lan?
Ulan ne yapacağım? Mal kaldırıp pazarda mı satacağım?
Oğlum ne bok yersen ya amına koyayım, bana ne? Siktir git. Yok para mara.
Sen istedin bunu be. Derviş tekkesi mi lan bura? Beleş malı kim kaybetmiş de sen bulacaksın lan göt.
Sık lan. Hadi lan sık.
Abi ne yapıyorsun ya?
Sıksana lan.
Sakin ol abi.
Bırak lan.
Abi yapma abi. Abi yapma.
Sıkayım mı lan kafana ha?
Abi.
Ha? Ha?
Ulan senin. Ulan senin var ya.
Yes. Yes.
Tunç sen git eve.
Sen?
Ben dolanacağım biraz. Sen git.
Ya baba gel girelim işte beraber ya.
Uzatma Tunç. Az dolanayım gelirim işte. Şşt. Hatırladın mı beni?
Eminim tabii, dedesinin evine gittiler, biz götürdük.
O zaman başka bir durum var. 3-4 el silah sesi duyulmuş. Az önce 155'e düştü ihbar.
Adresten emin misin peki?
Kontrol ettim, Kadir'in evi.
Tamam, hemen geçiyoruz.
Aa, varır varmaz bana da bilgi verin, olur mu?
Tamam.
Ne oluyor Ece?
Ya Kadir'in evinden silah sesleri gelmiş. Komşular ihbar etmiş 155'e.
Çocuklar falan orada olamaz değil mi?
Hayır ya, duymadınız mı? Dedesinin evine götürdük çocukları.
Eve dönmüş olabilirler mi?
Deli mi bunlar Onur? Niye dönsünler?
Üf, anlarız şimdi.
Abi dikkatli, içeride olabilir.
Gel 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 gel. Arkaya dolan, arkaya arkaya arkaya.
Bu adam yaralı. Ambulans istiyorum ben.
İçerisi temiz.
Alo Aylin. Bilinen yere çok acil ambulans istiyoruz.
Başkaları da varmış galiba. Bir tek buna sıkmamış.
Ambulans tamam.
Ya bir tane mi araba geçmez bu kodumun yerinden lan? Ulan Kadir. Ulan Kadir seni bir yakalarsam. Yandın lan Kadir. Yandın lan Kadir sen.
Ne diyor herif?
Kafayı buluyorlarmış.
Kaç kişi?
4. Kadir, Zahit diye bir torbacı. Bu bir de bir arkadaşı daha.
Ne olmuş peki?
Kadir'le Zahit dediği adam mal para meselesi yüzünden kapışmışlar. Zahit silah çekmiş, Kadir silahı kapıp adamlara sıkmış.
Silahlı mı yani şimdi Kadir?
Hı hı.
Rahat durmaz bu it. Hemen bulmamız lazım.
Gönül. Kesin oraya gidiyordur. Kadının çocukların yanına.
Babasının evi.
Hemen ekip yönlendirelim.
Siz devam edin. Ben resimlerle geçerim oraya. Arkadaşlar hadi. Gerekirse daha güvenli bir yere alırız.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Aylin'i mi arıyorsun?
Yok Dursun'u. Gönül'ün babasını. Haber vereceğim, dikkatli olsunlar. Alo, Dursun Bey. Ben Ece.
Ha buyurun. Nasıl?
Ne olmuş baba? Söylesene baba.
Kadir.
Gönül! Çık lan dışarı! Açın lan kapıyı! Açın lan!
Kadir kapıda.
Açın lan!
Kapıda.
Aylin.
Açmayın sakın. Sakın açmayın. Ekip yolda.
Ateş ediyor. Silahı var.
Sakin olun. Pencerelerden uzak durun.
Tamam çocuklar, tamam. Tamam.
Gönül! Açın lan kapıyı! Açın yoksa gebertirim!
Hadi hadi çabuk. Deniz. Deniz, Deniz ne durumdasınız?
Yoldayız, ne oldu? Ne? Tamam tamam kapatıyorum tamam.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Çocuklar nerede Dursun Bey?
İçeride çocuklar.
Açmayın sakın kapıyı.
Açmıyoruz da. Adamın elinde silah var. Duymuyor musunuz sesini? Sıkar girerse ne yapacağız biz burada?
Ekip yakın size. Biz de yoldayız, geliyoruz. Dayanın biraz.
Nasıl dayanalım? Neyle dayanalım? Silahlı diyorum size.
Ben de yoldayız, geliyoruz diyorum Dursun Bey. Sakin olmaya çalışın lütfen. Pencerelerden uzak durun.
Tamam yavrum. Tamam yavrum, geçecek, korkmayın. Polisler de yoldaymış bak. Şimdi gelirler.
Açın lan kapıyı!
Dağınık durun biraz. Allah kahretsin ya. Gönül! Gönül! Kadir! İçeri girmiş.
Hadi dikkatli. Kadir!
Ah be.
Ölmüş.
Dilara!
Bilinen yere ambulans.
Dilara!
Bilinen yere ambulans.
Ömer!
Adam yaşıyor.
Çocuklar!
Adam yaşıyor. Ambulans çabuk ambulans.
Acil ambulans bekliyoruz.
Ömer ses verin Ömer! Dilara!
Çocukları götürmüş.
Yetişemedik. Allah kahretsin!
Ya 2 dakika önce gelebilseydik.
Korkmayın tamam mı? Bitti gitti işte. Bizi artık ayıramazlar. Ha Ömer? Ayıramazlar değil mi oğlum? Ha? Dilara, canım benim. Korkma kızım. Korkacak bir şey yok. Sakın korkma. Bitti.